Adama sert değil, topa sert, topa. Isırın, ısırın. Rakibi biraz ısır. Buradan çıkamayacağını bilsin.
Takım ve hoca olarak yaşadığımız zorluk, destek zorluğu yaşıyoruz. Kendi evimizde bile yabancıyız burada.
Eskiden bu tribünler doluyormuş. Şu anda çok az yani.
Hadi gel. Gel kenetlen, sarıl birbirine. Sarıl birbirine hadi. Beyler, iyi bir aile ortamımız var. Herkes birbirini seviyor. Herkes birbirine saygılı. Şu maçı çıkalım, adam gibi alalım. Alnımızın akıyla çıkalım buradan. Tamam mı? Allah yar ve yardımcımız olsun. Haydi bakalım. Haydi gel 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 gel. Bir, iki, üç.
Yalnızım ben, çok yalnızım. Duymuş benim adım yazı.